Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Bu videomuzda 2. sınıf Türkçe kitabımızın 272. sayfasında yer alan Atakan Televizyon Seyretmek İstiyor isimli okuma metninin etkinliklerini yapacağız. Etkinliklere geçmeden önce mutlaka sizin metni 2-3 kez okumanız gerekir. Mümkünse okuduklarınızda anlatmanız beklenir. Şimdi metni okumadıysanız eğer videoyu durdurup önce metni bir 2-3 kez okuyun. Ardından etkinliklerine bakalım. Ben metni burada okumayacağım. Sizden önce okumuştum çünkü metin bayağı uzun. Vakit almak istemiyorum. Metni okumuş kabul ediyorum sizi de kendimi de ve etkinliklerine geçelim. Önce hazırlık sorusuna bir bakalım. Hazırlık sorusunu bir cevaplandıralım. Ardından da diğer etkinliklerimize bakalım. Sizce meyvelerin, çiçeklerin ya da sebzelerin renklerinin, kokularının birbirinden farklı olmasının nedeni ne olabilir? Evet. Bunu önce siz bir düşünün. Bakalım kendiniz ne hissediyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz? Önce bunu bir bulun. Ardından bakalım biz neler yazmışız. Ona bakalım. Evet, sanıyorum düşündünüz. Şimdi bakalım biz neler yazmışız. Ona kulak verelim. Evet, Allah canlıları yaratırken her birine ayrı özellikler vermiştir. Biz de bu farklı özellikleriyle canlıları birbirinden ayırırız. İnsanlar da aynı şekilde birbirinden farklıdır. Kimi uzun, kimi kısa, kimi şişman, kimi zayıftır. Farklılıklarımızla bir bütünüz, öyle değil mi? Her insanın birbirinden farklı özellikleri var, bireysel farklılıklarımız var. Bu bireysel farklılıklarımız zaten bizi biz yapan farklılıklarımız ve insanların birbirini tanımasını böylelikle daha kolay oluyor. Aynı şekilde diğer canlıları da tanımamız daha kolay oluyor. Düşünsenize, elma ile armutun aynı özelliklere sahip olduğunu, ikisi de kırmızı, ikisinde yaprakları aynı, ikisinde tadı aynı. O zaman hangisi elma ya da hangisi armut diye düşünürdük, öyle değil mi? Ama farklı olunca hiç düşünmeden hemen kararımızı açıklıyoruz. Evet, peki metni okumuştunuz zaten. Şimdi metnin okuma kısmına geçiyoruz çocuklar. Etkinlik, birinci etkinliğimize bakalım hemen. Sonra okudunuz. Evet, birinci etkinlik. Aşağıdaki kelime gruplarını anlamlarını tahmin ederek yazınız. Tahmin yaparken kelimelerin içinde geçtiği cümleyi tekrar okuyunuz. Ayrıca sözlüğünüze bakarak bu kelimeleri daha önce yazıp yazmadığınızı kontrol ediniz. Tahmin yapmak için son kez metinle ilgili görsellere ya da resimli sözcükteki görsellere bakınız. Evet çocuklar, buradaki kelimeleri tahmin etmemizi istemiş. Anlamlarını tahmin etmemizi istemiş. Bu kelimelere şöyle bir göz atalım. Ekran, çizgi film, hesap makinesi, dost, karton. Bu kelimelerin hepsi de günlük hayatımızda sürekli kullandığımız kelimeler. Yani muhtemeldir ki anlamlarını biliyorsunuz. Ekran ne olabilir? Ekran, televizyon, tablet, bilgisayarın, değil mi? İşlem yaptığımız Cam kısmına biz ekran diyoruz değil mi? Televizyon, telefon gibi araçların camı. Evet, tahminimiz bu şekildeymiş. Peki çizgi filmin tahmini ne olabilir? Çizgi film tahmininde çocuklar için hazırlanmış filmler olabilir. Peki hesap makinesi ne olabilir? Matematiksel işlemlerde kullandığımız hızlı işlem yapmamızı sağlayan bir araç, öyle değil mi? Peki neymiş? Matematik işlemleri yapmaya yarayan araç. Evet. Peki dost ne olabilir? Dostlar çok samimi olduğumuz arkadaşlarımız, birlikte vakit geçirmekten hoşlandığımız insanlar değil mi? Bunlar da bizim dostlarımız olur. Peki neymiş dost? Yakın arkadaş. Karton nedir? Kartonda biliyorsunuz sürekli etkinlik yaptığınız etkinliklerde sürekli kullanıyorsunuz kartonlarda. Kartonda sert kağıt anlamına gelir. Bunlar tahminlerimizdi. Muhtemeldir ki sizler de buna yakın, bu tahminlere yakın tahminlerde bulundunuz. Devam edelim. Evet, bu kelimelerden iki tanesinin içinde geçtiği cümle kurarak yazınız. Bakın bu kelimelerden iki tanesinin içinde geçtiği cümle yazacakmışız. Bakalım hangi cümleleri yazmışız biz. Evet, kartondan hesap makinesi yaptık. Birinci cümlemizde ne var çocuklar? Karton sözcüğü var. Yukarıda geçiyor. Bir de hesap makinesi değil mi? Hesap makinesi de var. Dolayısıyla birinci cümlemizde kurala uyduk. İki tanesini kullanmış olduk. Birinci cümlemiz doğru. Peki ikinci cümlemize bakalım. Çizgi film izlerken ekran karardı. Peki ekran vardı. Çizgi film de vardı değil mi? O zaman ikisini de yine burada kullandık. Dolayısıyla ekran ve çizgi filmi kullandık. Kurala uygun cümle yazdık. Devam edelim sevgili çocuklar. İkinci etkinliğimiz. İkinci etkinliğimizde aşağıdaki soruları metne göre cevaplayarak yazınız demiş. Peki birinci sorumuza bakalım. Atakan sabah uyanınca ne yapıyor? Atakan sabah uyanınca ne yapıyordu çocuklar? Hatırlıyorsunuz sizler. Değil mi? Televizyonu açıp çizgi film izliyordu. Televizyon açıp çizgi film izledi yazabiliriz. Peki annesi uyanınca Atakan'a ne diyor? Ne demişti hatırladınız değil mi? Kahvaltı yapalım demişti değil mi birlikte? Ne demiş? Televizyonu kapat da kahvaltı hazırlayalım diyor. Öyle değil mi? Annesi kahvaltı hazırlayalım demişti zaten. Okuduğumuz yeri hatırlıyoruz. Peki Atakan kahvaltıdan sonra ne yapıyor? Kahvaltıdan sonra ne yapıyordu? Değil mi? Direkt televizyonun başına geçip televizyon izlemeye başlıyordu. Peki Atakan çabucak günlük kıyafetlerini giyip televizyonun başına geçiyor. Hemen televizyon izlemeye geçiyormuş. Peki Atakan'ı kim arıyor? Atakan'ı kim aramıştı çocuklar? Babası mı? Yoksa kardeşi mi? Hı? Evet, arkadaşıydı değil mi? Atakan'ı arkadaşı Emre arıyor. Evet. Peki televizyon bozulunca Atakan ve Emre ne yapıyorlar? Hatırlayınız, televizyon bozulmuştu. Annesi ne demişti?
Çomar çok sıkıldı evde, değil mi? Çomarı dışarıya götürün, hatta halının üzerine işeyebilir demişti. Dolayısıyla Atakan Emre ne yapmıştı hatırlayalım. Çomarı bahçeye götürmüşlerdi, değil mi? Çomarı dışarı çıkarıp oyun oynuyorlar demişiz. Evet, Atakan Emre'nin CD izleme önerisini neden reddediyor? CD izleme önerisini neden reddetmişti çocuklar? Kitabımızın son kısımlarına doğruydu okuduğumuz parçanın. Bakalım neymiş? Kartondan yaptığı kale aklına gelince onunla oynamak istediği için reddediyor, değil mi? Kartondan yaptığı kale aklına gelmişti. Kaleyle oynamak için arkadaş Emre'ye de demişti. Hatta birlikte de kaleyle oynamışlardı. Evet. Üçüncü etkinliğimize bakalım şimdi. Üçüncü etkinliğimizde bulmaca var. Hemen görüyoruz ama bulmacadan önce yukarıdaki yönergeyi bir okuyalım. Yönerge bize neler diyor? O önemli. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını, bakın eş anlamlarını bulmacada bularak belginleştiriniz. Bulmacada bulacakmışız. Bunların 3 tanesini metinde bulunuz. Bakın bunlar 3 tanesini metinde bulacakmışız. Önce kelimeleri bulacağız ve bulduğumuz 3 tane kelimeyi metinde nerede geçtiğini bulacağız. Peki devamında ne diyor? Bu kelimeleri metindeki anlamları dışında cümleler içerisinde kullanarak yazınız. Evet, bu kelimeleri de cümle içinde farklı cümleler kurmamız istenmiş. Peki güç sözcüğünün eş anlamlısı nedir çocuklar? Eş anlam neydi? Onu da bir söyleyelim. Eş anlam birbirini yerine kullandığı zaman anlamı bozulmayan kelimeler. Yani benim kardeşim çok uzun. Uzun. Uzun eş anlamlısı var mı? Uzun eş anlamlısı yok. Kısa var değil mi? Uzun, kısa. O zaman benim kardeşim çok kısa dersek ne olur? Anlam bozulur değil mi? Uzun, kısa. Bu nedir o zaman? Zıt anlamlı kelimedir. Oysa biz ne istiyoruz? Eş anlamlı. Eş anlamda ne olacak? Anlam bozulmayacak. Ne olabilir? Kıyafetim ufaldı ya da kıyafetim küçüldü dersek ikisi de aynı anlama gelir değil mi? Ufalmak, küçülmek ikisi de aynı anlama geldiği için birbirinin yerine kullanılırlar. Buna eş anlamlı diyoruz. Hemen bakalım güz sözcüğünün eş anlamlısı nerede? Bakın sonbahar işte burada. Peki vakit. Hemen bakıyoruz. Bakın yukarıda eş anlamlısı neydi? Zaman da. Peki ufak. Ufağın eş anlamlısı neydi çocuklar? Hatırlıyorsunuz. Küçük olabilir mi? Değil mi? Şurada. Küçük. Ufak, küçük. Peki kıyafetinki ne olabilir? İki tane var. Elbise olabilir. Bir de giysi olabilir. Giysi ve elbise bakalım. Aa, hemen giysi karşıda. Gözümüze çarptı. Demek ki giysi buradaymış. Elbiseye gerek yok. Peki kalp ne olabilir çocuklar? Bakın hemen en sağ tarafta yukarıdan aşağıya doğru yürek.
Peki surat. Surat. Ne olabilir? Yüz olabilir değil mi? Suratımız, yüzümüz. Aa, hemen gördüm. Bakın işte burada. Yüz. Peki ilim. İlim ne olabilir? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmez isen bu nece okumaktır. Bu da Yunus Emre'nin güzel bir sözüydü. İlimin eş anlamı çocuklar bilimdir. Bakın hemen burada. İşte bilim burada. Peki zorluk. Zorluk. O da hemen burada. Bakın gördünüz mü? Neymiş? Güç. Evet, zorluk, güç. Devam ediyoruz. Dördüncü etkinliğimiz, üçüncü etkinliğimiz bitmemiş henüz. Altında ne vardı çocuklar? Bu kelimeleri metinde bulacaktık. 3 tanesi bulmamız istenmişti. Ve cümle içinde kullanacaktık. Onları da yapalım. Hemen şurada yan sayfadan ben metin kısmını açıyorum. Neydi? Zaman. Zaman sözcüğüne bakalım. Ben hatırlıyorum çünkü zaman kelimesi geçmişti. Nerede geçmişti? Şurada sonlara doğru vardı zannedersem. Heh. Evet, ne diyor arkadaşına? Arkadaşına ne diyor çocuklar? İşte burada. Başka zaman diyor değil mi? Başka zaman diyor arkadaşına. Zamanı bulduk. Peki ne olabilir başka? Kıyafet var. Kıyafet de en başta olabilir mi? Çünkü hemen elbisesini giyip dışarı çıkıyordu. Metnin başındaydı değil mi? Neydi? Hemen bakalım. Günlük kıyafetlerini giydi diyorduk hatta değil mi? Ben göremedim. Şu an siz görebiliyorsunuz mu? Hemen şöyle şu sayfaya bakalım. Evet bakın. Kıyafet. İşte kıyafet de burada. Kıyafet de burada çıktı çocuklar. Peki de ne vardı? Ufak, küçük. Bu da galiba bu yaptığı şey vardı ya. Kartondan kale yapmıştı ya. Onunla orada geçmişti galiba. Öyle hatırlıyorum sanki. Bakalım. Evet bakın annesinin küçük hesap makinesi. Değil mi? Annesinin küçük hesap makinesinde uzaktan kumanda yaptığı cümlesindeki küçük. Onu da bulmuş olduk. Şimdi gelin cümlelerimize bakalım ve dördüncü etkinliğe geçelim. Evet, üçüncü etkinliğimizin cümlelerine bakalım şimdi. Okullar tatil olunca zaman geçmek bilmiyor. Zaman sözcüğünü kullandık. Zaman sözcüğünü kullandık. Peki bir de başka hangi sözcüğü kullandık? Birinci cümlede sadece zaman sözcüğünü kullanmışız. İkinci cümleye bakalım. Giysim artık ufak oluyor. Giysim artık ufak oluyor. Bakın bu cümlede de iki kelimeyi kullandık. Hem giysi kıyafetin eş anlamlısı da onu kullandık. Hem de küçüğün eş anlamlısı olan ufağı da burada kullanmış olduk. Yerimiz dar olduğu için iki cümle sığdırdık. Peki dördüncü etkinliğimize bakalım.
Atakan'ın zamanı nasıl değerlendirdiğini söyleyiniz. Siz bir gününüzü nasıl değerlendirdiğinizi aşağıdaki yazma alanına yazınız. Atakan'ın bir gününü hatırlayın çocuklar, değil mi? Günün büyük bir kısmını televizyon izlemekle geçiriyor ve bazen de kartondan yaptığı kaleyle vakit geçirdiğini anlıyoruz. Çünkü okuduğumuz yerde onunla uğraştığından bahsetmişti. Evet, ne diyelim o zaman biz? Atakan zamanın büyük kısmını televizyon seyrederek geçiriyor. Bazen de kartondan kale yapıyor. Peki bize soruyor. Bizim ne yapıyormuşuz çocuklar? Bizler kendimize bakalım. Bizler acaba Atakan gibi sürekli televizyonda vakit mi geçiriyoruz yoksa farklı farklı işler mi yapıyoruz? Ben sizi tahmin ediyorum. Siz çalışkan çocuklarsınız. Muhtemelen sizin günlük yaşantınız şu şekilde. Bakalım. Okullar tatil edildiği için zamanımı evde geçiriyorum. Değil mi? Okullar tatil edildi. Şu an koronavirüsünden dolayı evlerde eğitim alıyoruz. Zamanımızın büyük kısmını evde geçiriyoruz. Bol bol kitap okuyoruz. Değil mi? EBA TV'den ders çalışıyorsunuz yine. Öğretmenimizle uzaktan eğitim yapıyorsunuz. Kardeşlerimle evde oyun oynuyorum demişiz. Sizin adınıza yazdım ben bunları. Muhtemelen sizler de bu ifadeleri yazacaksınız. Peki dördüncü etkinliğimiz bitti. Beşinci etkinliğimize bakalım. Gün içerisinde yaptığınız etkinliklerden birine uygun resim yapınız. Gün içerisinde yaptığınız etkinliklerden bir tanesi değil mi? Evde kardeşlerinizle oyun oynamak. Ben buraya onunla ilgili bir resim koydum. Sizler de bu resme bakarak kendi resimlerinizi çizebilirsiniz. Ya da istediğiniz farklı bir resmi çizebilirsiniz. Sevgili çocuklar, devam edelim. Altıncı etkinlik. Atakan televizyon izlemeyi bırakıp merak ettiği konuları araştırmak amacıyla kütüphaneye gidiyor. Ancak oradan kitap alabilmesi için kimlik kartı çıkarması gerekiyor. Atakan'ın kimlik bilgilerini okuyunuz. Evet, Atakan'ın kimlik bilgilerine bakalım çocuklar. Öğrenci kütüphane kimlik kartı diyor. Bakın çocuklar, bunu da söyleyelim yeri gelmişken. Her kimlik belgesinin üzerinde ismi vardır. Ne amaçla kullanacağını belirten bir ismi vardır. Mesela nüfus cüzdanımız değil mi? Onun üzerine ne yazar? Nüfus cüzdanı yazar. Ya da işte ehliyetimiz vardır. Babalarımızın, annelerimizin ehliyeti vardır. Onun üzerinde ehliyet olduğu yazar. Sadece araç kullanmak için olduğu belirtilir. Ya da işte şurada gördüğünüz gibi öğrenci kütüphane kimlik kartı. Bu kartla sadece kütüphaneden kitap alabilirsiniz. Bu kartla otobüse binemezsiniz. Bu kartla araba kullanamazsınız mesela, değil mi? Her kartın bir görevi, bir işlevi vardır. Şimdi devam edelim. Atakan'ın kartına bakıyorduk. Atakan'ın adı yazılmış, değil mi? Soyadı yazılmış Kaynarca. Okulu yazılmış Yunus Emre İlkokulu. Okul numarası yazılmış 41. Şimdi alttaki bölüme geçelim. Siz de aşağıdaki kimlik kartını kendi bilgilerinize göre doldurunuz. Evet, siz de çocuklar buradaki kartınızı kendi bilgilerinize göre dolduracaksınız. Ben boş kalmasın diye böyle doldurdum. Adı etkinlik, soyadı, köşesi, okulu, YouTube, Okul numarası 1 şeklinde yazdım. Sizler de kendi bilgilerinizi bu alana yazın. Çocuklar dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizin hazırlığını nereden yapıyoruz? Biliyorsunuz ki sonraki dersin konusunun ilk hazırlık çalışması burası oluyor. Burayı okuyup buradaki sorulara cevap verip bir sonraki dersimize hazırlanalım. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenme butonuna basmanızı istiyorum. Aynı şekilde video ile ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi de lütfen yorum kısmına yazın çocuklar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili çocuklar.